Gel lan buraya gel.
Geldik, Salbaş'a geldik. Salbaş'tan da Salbaş yukarı Esentepe mahallesine evimize giderken Salbaş mezarlığını geçtik. Geçmeden bunlar bizi arabayla geçtiler ve Mustafa'nın evinin oraya durdurdular arabayı ve küfürler saçmaya devam ettiler. Bize aldırış etmedim. Hiçbir küfürle alakam yoktur. Sonra biz Durali ile gidiyorduk. Sonra arkamdan gelip tabancanın sap dipçiyle arkamdan başıma vurarak beni yere serdi ve ben gerisini hatırlamıyorum. İkisi birden dövdüler beni. Sonra telefonla 112'yi aramaya çalıştım. Aramayacaksın dediler. Çaldı zaten telefonum da. Aramayacaksın dediler. Telefona dekme vurdu ikisi de. Mustafa Daldaban'la Mehmetcan vurdular elime. Sonra beni dekme, tokat ikisi de öldüresiye dövdüler. Muhtarlığın oraya doğru kendimi zorla attım. Attıktan sonra bayıldım ama hala Emine Mezis balkondan ağrı beni izliyordu. Sonra oradan oraya gelince orada kalabalık oldu. Hala şeyde ben evinin bahçe demir kapısının oraya gelince yere yığıldım. Yığıldığımı gördüğü halde hala jandarmayı ve 112'yi aramadığına ben hala şaşırıyorum. Niye aramadı acaba? Çünkü kendi kenarı o iki kişi kendi kenarı olduğu için aramadı. Elleme dövsün öldürsünler diye oradan bağırdı. Sonra da işte jandarma ekipleri gelip işte olayı sakinleştirdiler. Sonuna kadar da şikayetçiyim Emine Meclis'ten. Çukurova Kaymakamımıza sesleniyorum. Rica ediyorum. Bunlara fırsat vermeyin. Sayın Kaymakamım. Bizim halimiz bu. Bizim halimiz yani öldürene kadar yani bu böyle gidecek mi Sayın Hakimim, savcım, hakimim, yöneticilere ve şeylere hepsine sesleniyorum. Bunlara dur demek lazım artık. Bunlar iyice azdı. Bunlar iyice parayla adam tutup adam dövdürüyorlar. Bu muhtar Emine Mezis parayla adam tutup dövdürüyor. Biz artık canımızdan ve sağlığımızdan hep dirliksiz olduk. Şüphe duymaya başladık. Hep bir garibanlar suçlu hale geliyor. Niye zengin her zaman haklı oluyor? Adalet istiyorum devletten. Adalet.
İçin ben araya girdim, ayırmaya çalışırken benim eşimi dövdüler. Ben de araya girmeye çalışınca ben de arada darp ettiler. Karnıma hamile olduğum halde, 2,5 hamile olduğum halde ben bunu dile getirerek, ben hamileyim, bir şey yapmayın diye dile getirerek onu yine de bildikleri halde karnıma tekme attılar, gözüme yumruk attılar. Onun için ben sonuna kadar şikayetçiyim. Bu muhtarlık seçiminden dolayı ben sonuna kadar da şikayetçiyim. Bu eşimin başına getirdiler. Benim 2 tane çocuğum var. Kim şimdi bu çocuklarımı karnını doyuracak? Kim bize bakacak? Eşim şu anda iş görmez haldedir. Eşime bir şey olursa bunun hesabını kim verecekti? Karnındakine bir şey olursa kim bunun hesabını verecekti? Devletimizden yardım bekliyoruz. Devletimiz bize sahip çıksın. Bizim kimsemiz yok. Önce Allah, sonra devletimiz var. Biz sırtımızı devletimize dayamışız. Biz sonuna kadar da işin peşine düşeceğiz. Sonuna kadar da şikayetçiyiz. Oğuzhan Kacar'la Mehmet Daldaban. Mehmetcan Daldaban. Biz sonuna kadar onlardan şikayetçiyiz. İster sesimizi duysunlar. Ha, bunu da onlara bir sözlü bir şekilde anlatayım. Sonuna kadar da biz bu köyün içindeyiz. İmza toplayarak bizi attırmaya çalışıyorlar. Biz sonuna kadar da bu köyden çıkmıyoruz. Kimin yüreği yiyorsa, kimin gücü varsa, kim erkekse, adamsa gelsin bizi köyden çıkarsın. Diyeceklerim bu kadar. Bir de bana silah doğrulttular. Olay yerinde kadın olduğum halde bana silah doğrulttular. Onlar erkekliğine sığdırıyorsa, bana silah doğrulturuyorsa vay onların erkekliğine tüküreyim. Aynen böyle geçin şeylere. Ben söyleyeceklerim bu kadardır. Başlayayım mı? Bir seçimden 15 gün, seçime 15 gün kala biz yoldan eşim ve yeğenlerim yoldan geçerken bize yukarıdan Ağrı, Funda bağırdı. Size seçimden sonra 15 gün sonra sizle görüşeceğim. Bizi resmen tehdit ettiler. Resmen tehdit ettiler. Eşimi onun için dövdüler. Başka hiçbir şeyimiz yok. Başka hiçbir derdimiz yok. Onların bir derdi yok. Sadece seçim. Biz muhtarımızı istemiyoruz. Biz muhtarımızdan şikayetçiyiz.
Emine Meclis.
Emine Meclis. Bizim başımızda olduğu sürece bu olaylar olacaktır. Onu bu köyden istemiyoruz. O kendine dönüp bir çeki düzen vermediği sürece biz asla ve asla onu istemiyoruz. Biz devletimize güveniyoruz. Ay yeğenim buradadır, açıklasın size.
Biz okuldan geliyorduk seçimden 15 gün önce. Yolda gelirken bir anda bağırmaya başladı. Hepiniz Osman'a çalışıyorsunuz diye. Sonra da bir anda yeter diye bağırdı ve şey dedi. 15 gün sonra hepinizle görüşeceğiz teker teker dedi. Hani okulda da bayağı bir oğlu bayağı bir hani oğlu bayağı bir küfür ediyor bize.
Hı?
Hani rahatsız ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Hatta kardeşimi de dövüyor, kafasına vuruyor, taş atıyor. Hiçbir şekilde okula da bazen gidemiyoruz onun korkusuyla.
Yani herkes şikayetçi.
Şikayetçiyim.
Söyleyeceksiniz.
Evet. Benim başıma da geldi. Bana iftira attılar. Beni dövdüler. 15-20 kişi dövdü beni. Jandarmalar ondan yanaydı. Mahkemeye gittim. Mahkeme onları kayırdı. Ondan sonra geldik bir diğer dövdüler. Evimi bastılar. Babam onların yüzünden 2 gün sonra vefat etti. Halen de darp etmeye çalışıyorlar. Halen darp etmeye çalışıyorlar. Biz şikayetçiyiz arkadaş. Biz onlardan şikayetçiyiz efendim.
Emine Belçin.
Yani her gün tehdit. Çocuklarımız var, öksüz, anne baba yok. Onları tehdit ediyorlar. Üstlerine araba sürüyorlar. Yani bu kadar da olmaz. Yeter artık. Bizim devletimiz var, hükümetimiz var, adaletimiz var. Biz ha korkmuyor, Allah var korkmuyoruz ama adalete güveniyoruz biz. Diyeceğim bu kadar. Şikayetçiyim.
He. Evimde oturuyordum ben akşamüstü. Akşamüstü oturuyordum yalnız. Çocuklarım da vardı. Evin önüne çıktım, Durali geldi. İmanla vurarak dedi ki Fadime abla, Ahmet abi öldürüyorlar, yetiş dedi. Benim kalbim durdu tabi. Kendi de bayındı benim yanımda. Gidemedim yani. Benim çocuklarım gitti ama dayak yedi geldi. Benim çocuklarımı tehdit altındalar yani. Benim öksüzlerim korkuyor, endişe ediyor, yolunu kesiyorlar. Ben yani şikayetçiyim. He, he. Seçimi kazanamadım diye dövdürteceğim çocukları hep dedi. Emine Melcis. Bunu dedi yani. He, ondan sonra da Funda'yla herifi benim çocuklarımı kastetti. Yolda çevirdi. Yani tartışma yaptılar. Benim çocuklarımı tedirgin etmeye hakkı yok yani bunu canım. Ben evimden çıkamayayım. Çocuklarım korku içinde. Okula gitse de, okula gitmese de. He. Ortalığımıza düzen verin, yeter canım. Ben bir şey istemiyorum. Devlet bana muhat olsun. He, ben arızalı bir adamım ha. He.
Hükümetimize güveniyoruz.
Şikayet ettik, adalete güveniyor. Bizim Allah'ımız var. Biz Allah'a güveniyoruz. Başka kimsemiz yok bizim. He.